Güneş yakıyor çocukları. Kanıyor ağıtlar. Ağıtlar yangın yeri. Suskun koca çınar. Siyah elbiseli akbabalar. Tünemiş dallarına, tünemiş. Güneş yakıyor çocukları. Aç, susuz. Kadınlar yalın ayak, sonsuz acıda yalın ayak. Kanıyor ağıtlar, ağıtlar yangın yeri. Adam avuçlarını açtı gökyüzüne. Önce yakardı, savruldu gözyaşları. Sonra, sonra tanrılara isyan etti. Yetmedi, küfretti. Çorak topraklar biraz daha, biraz daha çatladı. Çocuk sımsıkı sarıldı boş memelere. Sımsıkı sarıldı annenin güneş yanağı tenine. Gülümsüyordu çocuk, gülümsüyordu. Hayret, anne de gülümsüyordu. Anne de gülümsüyor son bakışında. Tanrılar bu iklimde hala öfke yarışında. Güneş yakıyor çocukları. Güneş, güneş yakıyor çocukları.